Sevgili seyirciler, bugünkü konumuz cömertlik, tasadduk ve İsar. Önce cömertlikle alakalı hazırladığım birkaç hadis-i şerifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Cömert olan kişi Allah'a yakındır, insanlara yakındır, cennete yakındır ve cehennemden uzaktır. Cimri olan kimse ise Allah'tan uzak, insanlardan uzak, cennetten uzak ve cehenneme yakındır. Diğer bir hadis-i şerifte de Efendimiz şöyle buyuruyor. Cömert cahil, ibadet eden cimriden daha sevimlidir. Cömert olan cahil daha sevimlidir. Gıpta edilecek kişilerden birisi de cömertlerdir. Cennet cömertler yurdudur. Peygamber Efendimiz insanlara dünyada yaşadıkları sürece cömert olmalarını, işi öldükten sonraya bırakmamalarını emir buyurmuştur. Sadakanın en iyisi bizzat kendisinin vereceği sadakadır. Sadaka sağ iken, malınız elinizdeyken, istediğiniz kimseye istediğiniz kadar verdiğinizdir. Yoksa can boğaza geldikten sonra geç kalmış olursunuz. Sizden sonrakiler istediklerini yaparlar. Bununla alakalı ben bir hikaye dinlemiştim. Çok zengin bir adamcağız ölüm döşeğinde o ana kadar vermediği ama içinden geçirdiği bir takım sadakaları, zekatları evladına, evlatlarına vermelerini rica ediyor. Fakat evlatları aynen şöyle diyorlar. Babacığım, malın şu ana kadar senindi, artık bu andan sonra bize aittir. Biz bundan sonra kendi fikrimize göre yapacağımızı yaparız. Tabii ki Rabbim böyle bir durumdan bizleri muhafaza buyursun. Mal elimizdeyken, istediğimiz kişiye verebilecekken bunun büyük bir çoğunluğunu tabii ki kendi ehlimizi de unutmayarak, akrabalarımızı unutmayarak, evlatlarımızı, eşlerimizi mahrum etmeyerek bu elimizdeki malı istediğimiz kimselere bölüştürmemiz hayattayken can boğaza gelmeden önemlidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, yarım hurma dahi olsa cehennem ateşinden sakınınız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor sahabe efendilerimiz, diyorlar ki Müslümanın hangi ameli daha hayırlıdır? Efendimiz buyuruyor, tanıdık tanımadık herkese selam vermeniz ve tanıdık tanımadık herkese yemek yedirmenizdir. Evet, muhtaç olduğumuz her şey Cenab-ı Hakk'ın ihsanlarıdır. Bir gün bir büyük zat Harun Reşid'in karşısına bir bardak suyla çıkar. Der ki Harun Reşit, şu bir bardak suya en muhtaç olduğum bir zamanda bütün saltanatını verin deseler verir misin? Evet diyor. Bu büyük zat diyor ki işte senin saltanatın bir bardak su kadardır. Evet, bizim saltanatımız, debdebemiz diye bir şey yoktur. Bizim ihtişamımız diye bir şey yoktur.
Bizim varlığımız bir bardak suya muhtaç, bir çamura muhtaç, Allah'a muhtaç ve böyle varlıklarız. Varlığımız bu şekildedir bizim. O yüzden saltanat, debdebe, mal, makam bizi aldatmamalıdır. Evet, bütün varlığımız belki dünyadaki bir bardak sudan ibarettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyuruyor. Sizin giyip eskittiğinizden, yiyip içtiğinizden başka malınız yoktur. Çünkü yarın ne olacak biz bilmiyoruz. Yarın bizlere ne hazırlayacak bizler bundan habersiziz. O yüzden gerçekten mal elimizdeyken, bugün hala elimizdeyken, hala nefesimiz varken bizim bunları Allah yolunda harcamamız en güzel olandır. Evet, cömertlik Cenab-ı Hakk'ın Cevat ismine dayanmaktadır. Bizler cömert olduğumuz zaman Cenab-ı Hakk'ın Cevat ismini, cömertliğini üzerimizde göstermiş oluyoruz. Efendimiz buyuruyor ki Allah cevattır, cömertliği sever ve güzel ahlakı sevmesine mukabil çirkin huyları kerih görür. Evet, Rabbimiz cömertliği sever, çirkin huyları sevmez. Rabbimiz cevattır. Bizler Allah ahlakıyla ahlaklandığımız müddetçe gerçekten ayağımızı zemine sağlam basmışız demektir. Allah'ın ahlakını üzerimizde yansıttığımız, cömertlikte Rabbimizin keremini üzerimizde yansıttığımız zaman, hadsiz verdiğimiz zaman, sayısız verdiğimiz zaman, sınırsız verdiğimiz zaman işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Rabbimizin ahlakına yaklaşmış olacağız. Cibril Aleyhisselam Efendimiz'i Ramazan'da anlatırken onu anlatmak imkansız, çünkü sınırsız veriyor, sonsuz veriyor buyuruyordu. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın ahlakını yansıtıyordu. Bizler de Efendimizin arkasından gider ve hulukullah'la ahlaklanırsak ne mutlu bizlere. Zekat, fakiri zenginin yanına yaklaştırdığı gibi zengini de gani mutlak olan Rabbimizin ahlakına yaklaştırmaktadır. Zekatı verilen mal asla eksilmemekte, bilakis arttırılmaktadır. Melekler malından tasadduk eden cömertler için sürekli Allah'a yalvarırlar ve ya Rabbi onun malını arttırdıkça arttır diye niyaz ederler. Cimriler için de aynı melekler ya Rabbi onun malını eksilt, yok et, malını başına çevir diye dua ve niyaz ederler. Allah faizi mahveder, sadakaları ise arttırır. Bakara suresi 276. ayette Cenab-ı Hak faizi mahvedeceğini, sadakaları ise arttıracağını bizlere buyuruyor. Zaten Cenab-ı Hak yolunda verilen bir hurma, bir tepe hurma olmadan bizlere geri dönmeyecektir.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yalnızca iki şeye haset edebileceğimizi buyuruyor. Bunlardan birisi cömert olan zengin, malını Allah yolunda harcayan zengin, birisi de ilmini Allah yolunda harcayan ve ilmiyle amel eden alimlerdir. Buradaki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hasetten kastı haset değil gıptadır. Yani bizler şöyle diyebiliriz. Keşke bizler de Hazreti Osman gibi verebilseydik diyebiliriz. Hazreti Osman Efendimiz ki Hulefai Raşid'inden, ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir şey istediğinde 200-300 deveyi yükleriyle beraber tasadduk ediyordu ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Osman Efendimiz'e şöyle buyuruyordu. Ya Osman, bundan sonra hiçbir şey sana zarar, hiçbir amel sana zarar veremeyecektir. Hiçbir sıkıntı, senin hiçbir amelin Allah'ın sevmediği amel olmayacaktır manasında. Yani sen bundan sonra korunma altına alındın manasında buyurmuştur. Evet, sahabe-i kiram arasında çok güzel bir yarış vardı. Bunlardan fakir olan sahabe-i kiram Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldiler ve şöyle bir serzenişte bulundular. Ya Resulallah, zenginler bizimle beraber namaz kılıyor, bizimle beraber oruç tutuyorlar ama bizden farklı olarak onlar mallarından zekat ve sadakada bulunuyorlar. Bizim ise hiçbir malımız yok, verecek hiçbir malımız yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları şöyle teselli ediyor. Sizler de namazın tesbihatına devam edin. Bu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın fakirlikle imtihan olan insanlara vermiş olduğu bir öğüttür. Biz de böylece yani tesbihatlarla veren zenginlerin arasına katılırız İnşallah Teala. Bunu Rabbimizden umuyoruz. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 274. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Mallarını gece gündüz gizli açık hayra sarf edenler var ya, onların mükafatları Allah katındadır. Onlara korku yoktur, üzüntü de çekmezler. Rivayetlerde bu ayette anlatılan iki sahabe efendimizin birinin Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, birisi de Hazreti Ali Efendimiz olduğu söyleniyor. Çünkü Ebu Bekir Efendimiz 40 bin dinarı yanındayken 10 binini gece, 10 binini gündüz, 10 binini aşikar, 10 binini gizli bir şekilde tasadduk etmiştir. Gene aynı şekilde Hazreti Ali Efendimiz 4 gümüş dirhemi varken birini gece, birini gündüz, birini açık, birini gizli bir şekilde tasadduk etmiştir. İşte ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Mallarını gece gündüz gizli açık hayra sarf edenler var ya, onların mükafatları Allah katındadır. Onlara korku yoktur, üzüntü de çekmezler. Mallarını gece gündüz gizli aşikar harcayanlara ne mutlu.
Evet. Hazreti Ayşe validemiz tasadduk edeceği paralara güzel kokular sürerdi ve sorarlardı Ayşe validemize neden böyle yapıyorsun dediklerinde ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan işittim. Bir tasadduk için ayrılan bir şey Allah'ın eline varmadan fakirin eline geçmiyor. Ben Allahu Teala'nın eline güzel bir şekilde varsın, güzel kokularla varsın diye ben tasadduk edeceğim malı güzel kokularla süslüyorum buyurmuştur. Evet, Abdullah bin Mesud Hazretleri buyuruyor ki sadaka ayeti nazil olduğu zaman bizler fakir olanlarımız da dahil olmak üzere çarşıya pazara koştuk. Sırtımızda hamallık yaptık, bir şeyler taşıdık ve hemen Efendimizin huzuruna koştuk ve mallarımızdan Cenab-ı Hakk'ın huzurunda, Efendimizin huzurunda tasaddukta bulunduk. Kazandığımız akçeleri Efendimizin aleyhissalatü vesselam tasadduk için ayırdığı bölüme Efendimizin huzurunda koyduk. Aynı yarışta Abdurrahman bin Avf ise bir şey istendiği zaman Efendimiz Allah yolunda bir şeyler verin, sefere çıkılacak veya fakir insanlar var, onlara yardım edin dediğinde hemen Abdurrahman bin Avf Efendimizin de eli kalkar, bir tanesinde 4000 dirhemi birden tasadduk buyuruyordu. Tabii ki Abdurrahman bin Avf 4000 dirhemi tasadduk ederken Ebu Akil efendilerimiz geri durmuyor. O da koşuyor en fakirlerden. Evinde iki avuç hurma var. Bir avucunu ehline bırakıyor, bir avucunu tasadduk mahalline gelip bırakıyordu. Tabii ki hanım sahabe efendilerimiz de bunlardan geri kalmıyorlar. Onlar da altın, yüzük, halhal, kolye ne kadar değerli şeyleri varsa getiriyor, Ayşe validemizin evine bırakıyorlardı. Hiçbir şeyleri olmayanlar da develeri bağlayacak, develerin ayaklarını bağlayacak bir takım derileri getiriyor. Onlar da bu şekilde tasadduk yarışına katılıyordu. Zeynep validemizin derilerden çanta yaparak çokça tasaddukta bulunduğunu biz biliyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eli uzun diye bahsettiği hanımının da Hazreti Zeynep olduğunu burada hatırlayalım. Evet, kaynaklarda çok geçer. Belki bir menkıbe, belki bir üsture olarak geçer. Hazreti İbrahim'in çok malları var. Develeri, koyunları, sürüleri var, çobanları var. Ve tabii melekler hayret ediyorlar. Ya Rabbi, peygamberlikle biz bu serveti telif edemiyoruz diyorlar. Rabbimiz de gidin yanına bir bakın diyor, bir deneyin, imtihan edin diyor. Melekler Hazreti İbrahim'in önüne geliyorlar ve selam verdikten sonra Subbuhun kuddus Rabbina ve Rabbül melaiketi ve ruh diyorlar.
Hazreti İbrahim kendinden geçiyor, malımın dörtte biri sizin olsun diyor. Tekrar Subbuhun Kuddüsün Rabbina ve Rabbül Melaiketi ve Ruh deyince Hazreti İbrahim malımın yarısı sizin olsun. Tekrar edince de malımın hepsi çobanlarım ve sürülerimle beraber sizindir buyuruyor ve melekler o zaman anlıyorlar ki peygamberlikle servet arasında büyük bir zıtlık yoktur. Evet, yine bir menkıbede de bir adamcağız Abdülkadir Geylani'yi ziyaret etmek istiyor. Benim ayaklarım velilerin başı üzerindedir diyen Abdülkadir Geylani kimdir merak ediyor. Bir gidiyor bakıyor ki Abdülkadir Geylani'nin bulunduğu yerde köpeklere altından tasmalar takılmış. Tabi adam hayret ediyor bu ihtişam. Bu ihtişamla Abdülkadir Geylani'nin veliliğini anlayamıyor. Abdülkadir Geylani şöyle cevap veriyor. Diyor ki biz bu tasmaları ancak bu hayvanlara layık gördük. Yani bunun manası şudur. Altın tasmalar, altınlar bunlara layıktır. Bizler Allah aşkına, Allah muhabbetine layık olan varlıklarız. Bizim altınla, gümüşle bir işimiz yoktur. Zaten altından bir kolye takan Hazreti Fatıma Efendimizin huzuruna geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sen peygamberin kızı altından bir ateşten bir gerdanlık mı taşıyor boynunda demelerini istiyorsun buyurmuş ve Fatıma validemiz koşa koşa onu çıkartmış ve tasadduk etmiştir. Evet, bir dönemde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hatice validemizle öyle bir servete ulaşmıştı fakat 2-3 sene içinde emri bil maruf ve nehy anil münker vazifesinde, irşat vazifesinde bütün bu malları tüketilmiş ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açlıktan midesine taş bağlar hale gelmişti. Bunu da unutmamamız lazım. Hatice validemiz vefat ettiğinde kefen bezi bulunamamış, mübarek annemizin başı açılmış, ayakları açılmış ve Efendimiz'e sorduklarında yapraklarla örtü verin buyurmuştu. Demek ki bu hususta da kendimizi değil milletimizi düşünmemiz, kefenimizi değil milletimizi düşünmemiz Hazreti Hatice validemizden bize gelen üstün bir ahlak, üstün bir seciye. Peki İsar nedir? İsar'ı tanımlayalım. Müminin infakı ve başkalarını düşünmeyi önde götürmesi ve kendi mutluluğu içinde hatta onun da önünde onların mutluluğunu düşünebilmesidir. Bu hususta ayet-i kerime şöyledir. Onlar müminlere verilen şeylerden nefislerinde herhangi bir kaygı duymaz ve muhtaç olsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Evet, burada Mehmet Akif Ersoy'un Yermük Muharebesi vesilesiyle bize anlattığı bir vakayı burada anlatmak gerekiyor. O da üç sahabe efendimizi anlatıyor. Bunlardan birisi Haris İbni Hişam, İkrime İbni Ebi Cehil, Ayyaş İbni Ebi Rebiha. Savaşta, cephede yaralanıyorlar, ölümcül bir durumdalar. İlk önce Haris su diye inliyor. Bir sahabe efendimiz matarasını alıyor, koşuyor. Tam Haris'e içirecekken bu defa İkrime İbni Ebi Cehil su diye inliyor. Bu defa Haris Efendimiz İkrime'ye işaret ediyor. İkrime'ye tam suyu götürecekken bu defa Ayyaş İbni Rebiya Efendimiz su diye inliyor. İkrime Efendimiz de ona götürmesini söylüyor. Ona götürdüğünde Ayyaş bin Ebi Rebiya Efendimiz vefat etti, Hakk'a yürüdü, şehadet mertebesini elde etti. Koşuyor, tekrar dönüyor, İkrime'yi vefat etmiş buluyor, dönüyor Haris Efendimiz'i. Yani işte İsar'ın en güzel örneklerinden birisi, cephede bile son nefesinde içecekleri suyu kardeşlerine götürmelerini istemişler. Bu şekilde İsar'ı bize göstermişler. Evet, Ebu Hureyre'den nakledilen bir hadisede şöyle ve bu hususta bir ayet-i kerime indirilmiştir. Adamın birisi Peygamberimiz iki can serverinin yanına geliyor ve açım ya Resulallah diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu insanı, bu güzel insanı kim evinde misafir etmek ister buyurunca Ebu Talha her zaman cömertlikte önde. Ebu Talha hemen elini kaldırıyor. Eve gidiyor, hanım bir şeyler hazırla. Hanım da diyor ki bey, evde sadece çocukları uyutacağım kadar bir çorba var. Bey diyor ki sen çorbanı hazırla, bizim önümüze koy, yanlışlıkla da mumu söndür, git çocukları uyutuver diyor bir şekilde. Aynen böyle yapılıyor. Ebu Talha kaşığını boş götürüp getiriyor ve adamcağızın karnı doyuyor, misafirin karnı doyuyor ve ertesi sabah mescide koşuyorlar. Mescitte namaz kılacaklar. Efendimiz onlara namazı kıldırdıktan sonra onlara yöneliyor ve siz bu gece ne yaptınız? Ne yaptınız ki hakkınızda ayet indi. Ayet-i kerime şöyle. Kendileri sıkıntı içinde bulunsalar dahi başkalarını kendi nefislerine tercih ederler. Rabbim bizi bu makama ulaştırsın gerçekten. Şimdi Allah içinde, Allah yolunda vermeyi, Allah yolunda İsar'ı birkaç maddeyle anlamaya çalışalım. Hak yolunda ve ondan ötürü iman uğrunda candan geçilmesidir. Bu birinci derecedir. Allah yolunda makamdan geçilmesidir. Bu da ikinci derecedir. Allah yolunda maddi refahımızdan ve mutluluğumuzdan, bu da üçüncü derecedir. Bedel beklemeden ilmimizi Allah yolunda harcamak, bu da dördüncü derecedir. Beşinci derece sadaka ve zekat gibi sorumluluklarımızdır. Altıncı derecede güler yüz, tatlı dil ve kolay yapılan iyiliklerdir. Ve bu altıncısı gerçekten herkese nasip olabilir.
Tasavvufta Baharistan sahibi şöyle seslendiriyor. Diyor ki, gümüş ve altınla cömertlikte bulunmak kolay iştir, hoştur o kimse ki canıyla cömertlik ede. Demek ki gümüş ve altını vermek daha kolay ama en önemlisi canıyla cömertlikte bulunmaktır. Allah yolunda canlarını belki vermektir. Evet, biraz da İsar'ın derecelerine bakmaya çalışalım. İsar'ın birinci derecesi, kendileri aç ve susuz oldukları halde kendi üzerlerindeki nimetleri diğer muhtaç kardeşlerine vermekte önde olanlar, bu birinci derecesidir. İkinci derecesi, Cenab-ı Hakk'ın kendilerine ihsan ettiği bir takım nimetleri her zaman başkasına tercih edenlerdir. Bu da ikinci derecesidir. Bir de İsar-ı İsarillah derecesi var ki bunda başta Efendimiz iki cihan serveri Miraç'ta o cennetleri bırakmış Rabbimizin huzurundayken bizim aramıza dönmüştür. İşte bu İsar-ı İsarillah'tır. Veyahut da cennete gidecekken cehenneme dönecek ve oradaki insanlar için gözyaşı dökecektir. Bu da İsar-ı İsarillah'tır. Evet, cömertlik öyle bir haslettir ki insan fasık dahi olsa onun vesilesiyle cennete girebilir. Cennete girmek için cennet yolunda olmak gerekir. İnsanı ona götürecek yollardan birisi cömertliktir. Cenab-ı Hak bir kutsi hadiste salih kullarıma öbür alemde gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, hayalin tasavvur edemeyeceği öyle sürprizler hazırladım ki buyurmaktadır. İşte bizler de o sürprizlere koşmalıyız. Sürprizler, ebedi olan sürprizler geçerlidir. Dünyanın sürprizleri şu dakika bizi memnun edecek ama ertesi dakikaya hiçbir faydası olmayacaktır. Bir de malıyla kaybedenler var. Onlara da Kur'an-ı Kerim'de örnek olarak Karun gösteriliyor. Karun aslında Hazreti Musa'ya yakın bir insandı. Cenab-ı Hak ona servet verdi. Fakat bu servetle küstahlaştı, küstahlaştıkça küstahlaştı ve bu malı ben kendi elimle kazandım dedi. O da malıyla beraber yerin dibine geçirilenlerden oldu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde de şöyle buyuruyor. Bir insan öldüğü zaman onun amel defterine akıp duran sevaplar kesilecek, sadece 3 ecir kaynağı kalacak. Birisi sadakayı cariye, birisi Allah yolunda harcanan ilim, birisi de ona dua eden salih evlattır. Demek ki her şeyin telef olacağı günde, her şeyimizin elimizden alınacağı günde 3 şey bizi kurtaracak. Allah yolunda açtığımız, Allah yolunda verdiğimiz herhangi bir cami, mescit veyahut da sadaka, Allah için ilim öğrenen talebeler için harcanan sadakalar, mescitler, camiler, hastaneler, yani sadaka-i cariye. İkincisi Allah yolunda harcanan ilim. Üçüncüsü de arkanda bırakacağın salih evlattır. Rabbim bizleri üçünü de yapmaya muktedir kılsın.
Rabbim bizleri İsar duygusuyla onarsın. İsar bizi kurtaracak en önemli iksirlerden bir tanesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı İsar duygusuyla geçmiştir. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz İsar'la oturup İsar'la kalkmıştır. O kendi ehline belki keçi sağarak ailesini geçindirip bir yandan halifelik yapmak istemiş ve fakat buna Hazreti Ömer ve diğer sahabe efendilerimiz müsaade etmemiştir. Vefat ettiğinde, Hakk'a yürüdüğünde de arkasında bir küp bırakmış ve bu benim ehlime kullandığım, bu da geri kalanlar bunu hazineye koyun buyurmuştur. Gerçekten kendileri yemelerine içmelerine azami derecede dikkat etmişler. Bir buğdayın 7'de birinden hesaba çekileceklerini unutmamışlar. Hurmalarıyla olsun, altınlarıyla olsun, canlarıyla olsun Allah yolunda tasadduk etmişler. Bu sahabe şuurunu kazanmaya bizim çok ihtiyacımız var. Gelecek neslin, altın neslin bu şuuru kazanmaya çok ihtiyacı var. Bizler her daim sahabeleri onlara anlatmalı ve onlarla oturup onlarla kalkmalıyız. Bugünkü konumuz bu şekilde, bu konumuzu bu şekilde noktalamış olduk. Sizlere hayırlı günler, bereketli Ramazanlar diliyorum.